Bu ateş burada yanıp duruyor. Yani bu özgürlükle alakalı bir şey var herhalde burada. Bir manası var. Ne zaman gelsem yanıyor. Evet. Biraz pagan şeyini andırıyor bana. Böyle bir bina, tarihi bir binanın şeyi. Buradaki yazı da özgürlükle alakalı bir şey olsa gerek. Öyle hatırlıyorum. Daha önce geldiğimde de sekiz on sene önce de yanıyordu. Hep yanıyor. Hani şöyle bir manası var gibi. Ne bileyim işte o güzellikler hiç sönmesin içinizde gibi bir manası var diyorlar da. Yani bu ateş devreye girdi mi biraz bu ateşli cehennemli şeylerden biraz ben uzak duruyorum yani. İşler karışıyor biraz. En iyisi ateş, nefsin ateşi, ihtirasın ateşi, şehvetin ateşi. Dikkatli olmakta fayda var. Öylesine aklıma geldiği gibi konuşuyorum. Evet, burası böyle tarihi bir bina. Bu binanın burada zaten bu da. Burada çarşıya doğru tekrar gidiyoruz. Evet, çarşı devam ediyor. İleride eski çarşı var. Nar suları dikkatimi çekti ama kalorisi yüksektir diye biraz korkuyorum. Aslında vitaminli güzel bir şey olsa gerek. Şurada bir heykel var, bakalım neymiş o. Yine özgürlüğü simgeleyen bir şey. Bir insan gökyüzüne doğru bakıyor. Çevresinde kuşlar var. Evet. Değişik bir heykel. Gökyüzüne doğru bakıyor. Gerçek kuşlar da var o heykel kuşların arasında. Değişik, özgürlüğü simgeleyen bir şey olsa gerek. Şöyle. Evet. Bu kuşların heykel ve gerçek karışımı güzel olmuş. Evet, burada da satranç oynuyorlar. Büyük bir satranç şeyi var. İnsanlar seyrediyor bazıları da.